Fotoğraflarımızı almadık. Bizim fotoğrafsız, yani burada kanları akmış, burada değerleri akmış, burada bir parçalanmış, burada sevdiklerini kaybetmiş, üzerine polis tarafından gaz bombası sıkılmış. Arkadaşlarımızın katledildiği yere giremiyoruz. Bu fotoğrafsız hiçbir yere gitmiyoruz. Bu fotoğraflar bizim orada kanı akmış yoldaşlarımız. Polisin, Suruç Emniyeti'nin, Suruç Urfa Valiliği'nin göz göre göre katlettiği yoldaşlarımız. Bu fotoğraflarsız hiçbir yere gitmiyoruz. Biz bu fotoğraflar için tutuklanıyoruz. Biz bu fotoğraflar için ölüme yürüyoruz. Biz bu fotoğraflar için her türlü bedeli ödüyoruz. Bu fotoğraflar olmadan hiçbir yere girmeyeceğiz. Burada kimin kanunları geçerliyse tanımıyoruz. Halkın kanunları, demokratik kanunlar, özgürlük kanunlarını yazmak için direnmeye devam edeceğiz. Amara Bahçesi'nde kanı akmış yoldaşlarımızın, Amara Bahçesi'nde el ele tutuşmuş yoldaşlarımızın, Amara Bahçesi'nde Rojava devrimiyle buluşmak için yola çıkmış yoldaşlarımızın anılarını çiğnetmeyeceğiz. Anılarını çiğnetmeyeceğiz. Anılarını çiğnetmeyeceğiz. Biz onların değerlerini savunmaya devam edeceğiz. Biz onların değerlerini savunmaya devam edeceğiz. Biz asla gözaltından, tutuklamaktan, ölmekten korkmuyoruz. Biz bu değerler için yaşıyoruz. Özgürlük bahçesi olan şu sınırın karşı tarafındaki Rojava'yla, kadın devrimiyle, özgürlük devrimiyle buluşmak için yola çıkmış yoldaşlarımızın anısını, değerlerini, kanını hesabını sormaya devam edeceğiz. Kimse bizi bundan vazgeçiremez, vazgeçiremez, vazgeçiremez yoldaşlar. Biz burada yapıyoruz anmamızı. Karanfillerimizi oraya bırakıp buraya geliyoruz yoldaşlar. Çünkü bırakmıyorlar. Pankartlarımızla, bayraklarımızla buraya geliyoruz yoldaşlar. Buraya geliyoruz. Amara'da yoldaşlarımızın fotoğrafı olmadan orada olmayacağız biz. Olmadık, olmayacağız. Susmadık, susmayacağız. Teslim olmadık, olmayacağız.
6 yıldır, 6 yıldır bu fotoğraflarla biz Suruç katliamında katledilen 33 canı anıyoruz. 36 yıldır yasak değil ama bugün Suruç Emniyet Müdürlüğü keyfi bir şekilde bu fotoğrafların içeri alınmasını yasaklamış. Bu insanlar suç işleyen sizsiniz.
Ben bundan yargılandım, cezaevinde. Yine yargılanırım, yine girerim.
Arkadaşlarımızı katleden sizsiniz.
Buradaki konuşmama soruşturma açtırın.
Siz olmasaydınız ben orada arkadaş Üstüne biber gazı sıkarlarsınız.
Soruşturma açtırın.
Bu resimlerden korkuyorsunuz. Korkun.
Bitti zaten, bitti. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Milletvekilidir, milletvekilidir. Ben de danışmanım. Ama o milletvekili. Milletvekilini gözaltına almaya çalışıyor.
Biz milletvekiliyiz, durun.
Milletvekiline dokunamazsınız bu şekilde.
Dokunmayın.
Elini çekin.
33 can katledildi. IŞİD tarafından katledildi. Bugün o 33 canı anmamıza bile izin vermiyorsunuz. O 33 canı anmamıza izin vermiyorsunuz. Ama biz anacağız. Biz anacağız. Dokunmayın ya. Dokunmayın işte. Terbiyesiz.
Milletvekili bize saldırıyorlar ya.
Evet.
Terbiyeli konuşun. Terbiyeli konuşun.
Vekil seni de vekil. Vekil seni de Elimle parçaladı.
Terbiyesizler. Vekilim.
Ben burada bana dokunamaz. Ben burada halka dokunamaz. Ben burada bir siyasi partiye başkanıyım.
33 canı bu zihniyet öldürdü. 33 canı bu zihniyet öldürdü. Kes sesini.
Tamam, tamam, sakin ol.
Kes sesini.
Vekile saldıramazsın.
Tamam, milletvekilinin elini öyle Bana saldırdılar.
Vekilin Elimi çektiler.
Hayır, yaptılar yani.
Senin polisin yaptı. Sakin olmayı öğrenin.
Senin talimatınla yaptı.
Sakin olmayı öğrenin.
Burada hukuk ayrı işliyor. Burada hukuk ayrı işliyor.
Tamam.
Vekilim buyurun içeri geçelim. Vekilim buyurun içeri. 33 canı katleden işte bu zihniyettir.
Evet.
Sizin zihniyetinizdir.
Bayanlar gel.
Vekilim çantanızı alın. Vekilim çantanızı alın.
Arayın, bir şey yok. Arayın yani.
Tamam. Vekili bırakın.
Ayıp ya. Memur çantana saldırdı.
Hanımefendiyi arayın hanımefendi.
Ben danışmanıyım. Beni aradılar. Ben danışmanıyım. Hayır, ben beni aradılar.
Hayır,
Gelecek. Terbiyesizler.
Bu aramayı iki pazarda yaparken yapacak.
Tamam ya, bir sakinlik olsun ya. Böyle yapma.
33 tane işte bu zihniyet katletti. Katletmediğinize gün kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Bütün dünya sizin sessizliğinizi
Hesap vereceksiniz. Hesap vereceksiniz. Hesap soracağız.
onların itibarınızı görüyor. Onların arılarının hesabını sormaya devam edeceğiz.
Vekiller geçiyor. Diğerleri arkadaşlar arıyorsunuz. Arayın.
Gelir misiniz?
Onu arayın.
Arkadaş benim danışmanım, o da benimle girecek.
Tamam.
Tamam, aradı, tamam, aradı, tamam.
Tamam. Geçmeyin tamam.
Şunu bir açın ya.
Gözüme beni çıran.
Surucun hesabını soracağız. Surucun hesabı.
O gün bu aramayı yapsaydınız bugün bu anma olmayacaktı işte.
Suruç için adalet, herkes için adalet.
Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç için adalet, herkes için adalet.
Değerli halkımız, değerli basın, programı açıklamadan önce, bundan tam 6 yıl önce 33 düş yolcularımızı anmak için herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Şafak sökerken ya güneş yükselirken sizin sesiniz olup sizi haykıracağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Yoldaşlarımızın düşleri asla yarım kalmayacaktır. Anılarına saygıyla.
Şehit Namırı! Şehit Namırı! Şehit Namırı! Şehit Namırı!
Değerli arkadaşlar, bundan tam 6 yıl önce 33 düş yolcuları yoldaşımızı burada kaybettik. Ülkenin dört bir tarafında yüzlerce SGDF'li genç yerle bir olmuş bir şehri, yani Kobani'yi yeniden inşa etmek için ellerinde kitaplarıyla, kalemleriyle, oyuncaklarıyla buraya geldiler. Bilindiği gibi IŞİD çetesi ve işbirlikçileri Kobani'ye saldırmış ve o şehri yerle bir etmiştir. Ancak Kürt halkının yiğit evlatları ve onların siper yoldaşları sosyalistlere yenildiler. Bunu hazmedemeyen katil çeteleri ve işbirlikçileri burada 33 düş yolcusu yoldaşlarımızı katlettiler. Tam 6 yıl geçti. 6 yıl boyunca kesintisiz adalet arayışımız devam etti. Bugün yine buradayız. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Biz 33 düş yolcusu yoldaşlarımızın düşlerini ancak hiçbir zaman yarım bırakmayacağız. Onların bize devrettiği bayrağı taşıyacağız. Adalet yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Ta ki adalet sağlanıncaya kadar. Bu ülke yaklaşık 100 yıldır onlarca, yüzlerce katliam gördü. Katliamlar ülkesi olarak anılıyor. Mustafa Suphiler ve yoldaşları katledildi. Dersim'den, Sivas'tan, Çorum'dan, Suruç'a, Ankara Gar katliamından en son Şenyaşar ailesi ve yoldaşımız Deniz Poyraz katledildi. Biz katilleri tanıyoruz.
Katillerin kim olduğunu biliyoruz. Ancak onların bir an önce yakalanıp yargılanmasını ve adaletin sağlanmasını talep ediyoruz. Bugün burada alana girerken yoldaşlarımızın resimlerini dahi tahammül etmediler. İçişleri Bakanlığı görevi o katilleri yakalayıp cezalandırmaktır. Ancak onun yerine yoldaşlarımızın resimlerini içeri almadılar. Arkadaşlar, ben sözümü çok fazla uzatmadan şuradan bir kez daha sözlerimi yenilemek istiyorum. 33 düş yolcuları yoldaşlarımızın düşlerini asla yarım bırakmayacağız. Onları buradan bir kez daha saygı ve özlemle anıyorum.
Namirin şehit, Namirin şehit, Namirin.
Arkadaşlar, az önce bir şey ifade ettim. Son bir cümle söyleyip programı açıklayacağım. Bu ülkede adalet arayan yüzlerce aile ve toplumsal katliamlar mağdurları var. Bizler alternatifsiz değiliz. Bu organize katillerden, çetelerden hesap soracak gücümüz var. Tüm adalet arayışı içerisinde olan mağdurlar bir araya gelerek, birleşerek, birleşik bir mücadeleyi örerek faşizmi yenebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi programı açıklayacağım. Saygı duruşunu yapalım. İlk sözü SGDF MYK üyesi Tanya arkadaşa vereceğiz. Aramızda kurum temsilciler var. SP Eş Genel Başkan Yardımcısı Beycan Taşkıran, HDP milletvekillerimiz, Urfa Barosu Başkanı Velat Kuzuoğlu. Mezarlık bir anmamız olacak. Osman Çiçek'in abisi Mustafa Çiçek, Kasım depremin ailesi aramızda. İHD şubesinden Avukat Ahmet Hoca, Türkiye İşçi Partisi, Suruç Belediye Eş Başkanımız aynı zamanda kızını Ankara Gar katliamında yitiren Hatice Çiçek aramızda. Birleşik Mücadele Partimiz Halkların Demokratik Partisi İl Eş Başkanları Ziya Çalışkan, Çiğdem Karageçili, İl ve ilçe yönetimleri burada. ÖHD yöneticileri burada.
HDP milletvekillerimiz Nimetullah Erdoğmuş, Ayşe Sürücü, Nusrettin Maçin, Ömer Öcalan ve Beksal'dan arkadaşlarımız aramızda. Tabii ki her şeyden önce halkımız bizimle, halkımız burada. Şimdi sözü Tanya arkadaşa veriyorum.
Herkese merhaba. 6 yıl önce tam da burada yine Amara'ya burada buluşmuştuk. Bugün yine buradayız. Aradan 6 yıl geçti. Yoldaşlarımızın bayraklarını, resimlerini, isimlerini taşımaktan hiç vazgeçmedik. Çünkü onlar bizim onurlu mücadelemizin, çünkü onlar bizim özgürlük mücadelemizin simgeleri oldular. Bugün bizi burada engelleyenler, yoldaşlarımızın resimlerini parçalamaya çalışanları çok iyi tanıyoruz. 20 Temmuz 2015 günü üstümüze yaralılarımızın, şehitlerimizin üstüne gaz sıkanlar, şehitlerimizin üstüne biber gazı sıkanlar onlar. Suruç halkı biliyor. 20 Temmuz 2015'te tüm bu yollar kapatılmış, yaralılarımızı hastaneye